Herkese merhabalar Toca Queen'lerim. Bugün ne yapacağım? Neden aşağı katta bir odamdayım? Yani aşağı katta olduğumu belki anlamamışsınızdır ama şu an odamda ve aşağı kattayım. Neden? Çünkü çocuklar ayrı oda istediler ve ben de sakin kafa istedim biraz. Herkesin odası yukarıda olduğu için ben çok kafa dinleyemiyordum. Çocukların bağırışmasından, kavgalarından falan da filan da dayanamıyordum artık. Dersimi de doğru düzgün çalışamıyordum. Yani bu şekilde, o yüzden ben aşağı taşınmak istedim. Mutfakla salonu birleştirdik. Banyoyu yan tarafa aldık. Benim odam da burası oldu. Şu taraf yani cam çok havasız bir yer. Yani hem banyonun bence böyle bir cam olmalıydı yani. O yüzden banyoyu bu şekilde buraya yerleştirdik arkadaşlar. Benim odamı da buraya yerleştirdik. Bu şekilde kendi odamı göstereyim. İçeriden ses geliyor olabilir. Pardon arkadaşlar. Evet, bu şekilde neden aynı şeyden iki tane var diye sormayın. Belki annemindir. Bu şekilde benim odam. Beğendiyseniz beğenmeyi. Bu arada birazdan bu katı gösterdikten sonra yukarı göndereceğim. O yüzden ben şimdiden kendim söyleyeyim. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen, sizleri seviyoruz. <clears throat> 9 aboneydik, 10 aboneydik. 9 aboneye düşmüşüz nedense ve GTA geri takip isteyenlere yani GTA yazarsanız yorumlara okey derim yani. Abone olurum kanalınıza. Eğer siz de abone olursanız. <clears throat> Ama bazen şey oluyor böyle, abone oldum yazıyorlar ama bir bakıyorum bir şey değişmemiş yani. Belki bir iki gün sonra olur diyorum. Sonradan çıkıyorum bu arada. Beni kandırmaya çalışmayın yani. Neyse, odam bu şekilde arkadaşlar, cam tarafında olması çok hoşuma gitti. Banyo bu şekilde. Yani şu sepete de bayılıyorum ya. Buranın bir dakika arkadaşlar, bu niye yamuk? Arkadaşlar koltuğu bir yere götürmüşler ve masayı yan yatırmışlar. Valla bu tabaklar kaç videodur burada bilmiyorum ama <laughs> arkadaşlar her videoyu arda arda çektiğimiz için böyle kalıyor yani. Bu şekilde mutfağı buraya getirdik arkadaşlar. Bence daha güzel oldu yani. Burada böyle ferah. Yani neyse, burası da bu şekilde. Burası bu şekildeydi zaten herhalde. Şimdi ben yukarı çıkıyorum. Hatta kamerayı verip aşağı ineceğim. Odama yani. Hadi şimdilik bay bay. Arkadaşlar geldim.
Uy ben bunu oturayım böyle Uğur böcek beni gezdirsin. Acaba Uğur böceği gerçekte de beni gezdirebilir mi? Ay sen Uğur böceğine benziyorsun. Kıyafetin.
Of kardeşim ya.
Ve bak emziğin de benekli.
Sen sevmeci misin?
Çocuklar ne yapıyorsunuz? Ama benim üstüm benekli değil. Efendim abla. Çocuklar ben aşağıda odamı falan tanıttım değişiklikleri. Siz de odanızı falan tanıtın.
Tamam.
Tamam ya. Ben bu arada Lina'danın odasını beğenmedim.
Neden?
Bilmiyorum, çok siyah böyle. Neyse arkadaşlar ben çocuklara veriyorum. <clears throat> Bu arada pembe kamerayla niye çektim söyleyeyim. Normalde kombinime uygun mavi kamerayla çekerdim. Ama Linda Hanım kendisi videolarda görününce pembe kamerasız yapamıyor. Kendi eğer bu kanal büyürse, kendi kanalı olursa, başka bir kanal açıp onun kanalı da olursa bu kamera onun olacakmış hanımefendinin. Hala benimki. Hala onunmuş. Neyse alın çocuklar. Bana ver, bana ver. Verdim ablacığım zaten. Ben aşağı iniyorum arkadaşlar. Herkese görüşürüz. Hadi git ya, bu benim kanalım. Neden Toca Queen yazıyor acaba? Arkadaşlar bir dakika. Lan. Tamam girme. <coughs> Bir de aradı da arkadaşlar. Ona cevap verdim geldim. Herkese görüşürüz. Arkadaşlar hadi tanıtalım. Geçelim bizim odaya. Çocuklar odanızı topladınız mı? Balkon topladınız mı? Anne ablam apar topar elimize verdi kamerayı çekin diye. Ablanız zaten kendisi çekmez ki. Anne ama bizim odamız, ben de izin vermezdim ki. Lina da hiç konuşmuyor vallahi arkadaşlar, kameranın önüne geçince tıkı çıkmıyor kızın.
Of ya. Of yine bana bak. Kamera yiyin arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada annem neden her videoda burada oturuyor diye sorarsanız, annem video editlerini hazırlıyor. Bizim her videodan biz video çekiyoruz ya mesela. Bir dahaki videoda da bu videonun editini yapacak o videoda da, o yüzden öyle. Evet arkadaşlar.
Tabii ki su içmeye de gidiyor.
Yok gitmiyor kardeş. Neyse.
Şimdi
<clears throat> Arkadaşlar bu şekilde Lina'danın odası ama bunu bile bu rengarenkte almak istemedi, zorla aldırdık. Genç kızmış gibi normal normal şeyler istiyor.
arkadaşlar bakın. Dur bir dakika, benim işlemim yok. <gasps>
Saçmalama, hemen çıkar şunu ya. Neyse arkadaşlar böyle simsiyah ben beğenmedim açıkçası. Siz bakın.
Of ne yapayım ya?
Anlat Lina da anlat.
Burası benim masam. Buraya kıyafetlerimi yerleştiriyorum. Burası da bir tane masam. Burada makyaj yapıyorum gizliden. Burası da yatağım. Burada slime'larım var. Bazen buraya çıkıp pencereyi izliyorum.
Ya evet, pencere olayı güzelmiş de bence çirkin yani. Neyse. Burası bizim oyuncak odamız, zaten böyle kaldı.
Ay Barbie, Barbie, Barbie.
Arkadaşlar ben birkaç videoda böyle annem iç mimarlık şeylere baktı işte. Burası da benim odam bu arada. Bir dakika dur. Neyse konuş hadi, konuş ne.
Arkadaşlar görüyor musunuz ne yapmış? Bütün oyuncak, peluş oyuncakları almış, bana hiç bırakmamış.
Hayır benim, sen alırsın kendine. Neyse arkadaşlar işte şey <laughs> biz buraya eğer başka bir yerde gördüyseniz buraları biz iç mimarlardan gördük, anlaştık. Bize böyle bir oda tasarladılar işte. Yani başka bir yerde gördüyseniz kopya çektiniz demeyin. Çünkü iç mimarlarla uğraştık. Yani onlar böyle beğendi, böyle yaptık. Ben de çok beğendim açıkçası böyle. Çok güzel. Salıncağım da var burada.
Benimkisini kafasından yaptılar ya.
Hayır, yemin ediyorum arkadaşlar.
Ya bunu bana ver, bu benim odama yakışıyor.
Senin odanda ondan var. Ben bunun peluşunu seviyorum.
Ya ama ben istiyorum.
Senin odanda var gerizekalı.
Ya.
Ya senin odanda var. Lina da cidden var.
Ya ama çok küçük oyuncak sert.
Bak. Bak burada bak. Benim oyuncağımı almaya çalışıyor.
Sert ama peluş değil, peluş değil, peluş değil.
Peluş o. Ya bir dakika ya. Arkadaşlar ben bunu kanıtlayayım, göstereyim. Arkadaşlar 2 saattir peluş değil peluş değil diyor. İkisini karşılaştırdım gelecek hali ya. <laughs> Benim odamdan bir şeyler çalma.
Ya bak benim odamdayken daha iyi anlaşıyorduk. Şimdi kavgalar başladı. Kendini şık zannediyorsun.
<laughs> Hayır. Bu benim YouTube kanalım. Queen ismi olsa bile yani bana ne? <clears throat> Arkadaşlar
O ablamın YouTube kanalı, yalancı.
olabilir ama arkadaşlar bakın, büyütün ablamın kanalını. Ablamın kanalı eğer büyürse bana da YouTube kanalı açacakmışız. Eğer beni izlemek istiyorsanız yani ikimizin olacakmış ama en çok benim. Çünkü o konuşmuyor.
Hayır, benim kanalım var bile.
Ne kanalıymış adını şöyle.
Lineda.
Nahva bok. <laughs>
Ya anne!
Tamam tamam sus canım kardeşim, geç otur şuraya. Anne bir şey yok. Tamam kızlar, susun, sessiz olun. Of tamam ya. Nelere şey açtığını görüyormuşum.
Anne!
<laughs> Ay canım, canım kardeşim, cici kardeşim yine de. Seni çok seviyorum. Puçu.
Yok çarptım çarptım yani. Bana öyle bakma. Arkadaşlar yani çarptım sadece ya. Neyse arkadaşlar daha neyi anlatayım. Böyle çekmecelerime gidelim.
Arkadaşlar.
Hı.
Bakın görüyor musun taklidini? Anne!
Ne taklidi be?
Benim de kanalım var bir kere.
Anne. Ben de kalayım. Karışık kalıyor. Anne. Efendim kızlar her edit yaptığımda her videoda geliyorsunuz bana. Anne. Efendim kızım. Anne. Efendim. Bana doğruyu söyle. Efendim kızım. Anne. Efendim kızım. Delirtme beni. Anne bu şeyin Lina'nın kanalı var mı? Yok.
Anne şeyin başını şekeri başını.
Kızım bir dur ya. Zaten bir santim boyum var.
Anne. Ben şu kardeşimi birazcık dövmek istiyorum.
Kavga ederseniz Lina'da vallahi seni bu evden kovarım.
Ben küstüm, ağlayacağım gidip. Ağlayacağım. Ya of ya. <laughs> Benim YouTube kanalım olamaz mı? Kaydıraktan kayayım bari. <laughs> Ne? Uğur böceğimi gözüyüm bari. O yüzü arabayla süreyim bari.
Uy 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 uy. Uy. Anne yemin ediyorum bu gerizekalı. Ben bunu izlemeye gideceğim. Çekeceğim arkadaşlar.
Şuraya gireyim bari.
Arkadaşlar bu niye gitti şimdi?
Ayıcı oynatayım bari. Ayıcı kaydırayım bari. Artık susmaya başlamışım, o göz olmasını aç.
Ay gülmeyeyim gülmeyeyim diyorum ama çok komiksin kardeşim.
Ya.
Ay kaç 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 kaç.
Seni geberteceğim. Seni geberteceğim.
Anne. Lan boğazıma.
Madem komik oldu.
Arkadaşlar boğazıma tükürüğüm kaçtı bir an. Az önce o yüzden oldu. Ay krize girdim. Anne. Aa! Aa! Çocuklar. Ay. <laughs> Ay. Çocuklar ne oluyor?
Anne bana gülüyor, seni çekerim başını vururum.
<laughs>
Yolayım.
Anne gülme krizine gireceğim. Videoyu editlerken krize gireceksin eminim. Anne kızım dur.
Videoyu kapat.
Kızım dur.
Videoyu kapat.
Tamamdır.
Videoyu kapat.
Arkadaşlar deliydi bu.
Ya ya.
Arkadaşlar odama girdi. Ay bir dakika. Aha, annem bu deliği orada tutmaya çalışıyor. Kızım bir sakin. Kafanda da ayıcıklı şey var ya.
Anne. Anne. O çocuğu benim yanıma getir.
Heh.
Getir. Geberteceğim onu.
Kızım cidden komiksin ama.
Ya yeter ya yeter ya.
Annem geldi ya. Gel. Lan kaç kaç. Ah! Atamıyorum. Anne!
Anne kimi geberteceğim ben?
Kızım dur kızım. Kızım dur. Ay ne oluyor burada? Arkadaşlar şey oldu. Biraz onun sinirini dindirdiler ama benim gülmemi dindiremediler. İşte içeride hala birazcık birazcık gözleri dolu ağlıyor. <laughs> Çok eğlenceli oldu ama kamerada görmeniz lazım. Arkadaşlar bu arada videoyu Linda durdurduğunda ben de birazını izledim. Krize girdim o an yani. O kadar komik ki. Parkta kayayım bari. Uğur böceğine bineyim bari. Ondan sonra ayıcığı arabayla süreyim bari. <laughs> Allah'ım çıldıracağım. Emzini de düşürmüş, yıkasın annem bunu. Tamam da gülme krizine girdim abla ya.
Ya gülmeyin ya.
Orada sesimizi nasıl duyuyorsun gerizekalı.
Gülme lan.
Neyse.
Gebertirim seni.